Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. on dokuz karakter oldum arkadaşlar. Ee, benim için gurur duyuyor musunuz bilmiyorum ama yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Haberim yok. Uzun zamandır girmiyorum. Ee, açmak için on dört kutu açmamız lazım. Ve burada şey var arkadaşlar. Direkt karakter yerine giriyor burada arkadaşlar. Bayağı güzel arkadaşlar. Nazlı işte diye birisi var. Yine de davet etmeyeceğim arkadaşlar. Neyse. Şimdi ee, yeni etkinlik gelmiş arkadaşlar. üç tane, pardon dört tane. dört tane etkinlik gelmiş. dört, dört etkinliği Gigi'yi açmak için arkadaşlar. Ben şunu oynayacağım. Yeni savaşçı etkinliği. Onu oynayacağım arkadaşlar. Ve Edgar'la. Edgar'la yeni kostüm almıştım arkadaşlar. Baya güzel. Bedava vermişti. Ee, eşleştirme yapılmadı. Bu etkinlikte oynamak için dokuzuncu seviye ve üzeri üç ya da daha fazla savaşçı olmalı. üç ya da daha fazla savaşçı. üçten fazla savaşçı var ama dokuz şey bir Nita var. Hmm. Arkadaşlar bunda oynayamıyoruz. O zaman biz de normal şeyde oynarız. Yeni yeni şunu oynarız arkadaşlar. Edgar'ı bunda oynayalım arkadaşlar. Bir maç atalım. Hmm. Arkadaşlar. Hmm. O güçlü geldi. Kural geldi çünkü arkadaşlar. Neyse hallederiz arkadaşlar. Aa, knockout. Knockout arkadaşlar. Knockout bu. Çalmış. Çalmış arkadaşlar. Ya da ben yanlış gördüm. Orada knockout mı açılıyordu? Şöyle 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 etkinlik geliyordu. Şimdi gördüm galiba ben. Yeni oynuyoruz burada. Neden ben de koymuşlar acaba da korkunç mu biraz? Bilmiyorum. Ama öldüm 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 öldüm. Kötü olmadım arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar çabuk biraz birazcık zor kural. Kural Kuralın yüzünden oldu. Ee, hemen biz de şunu atalım arkadaşlar. Birazcık komik olsun.
Poco hemen ölsün. Şurada Nita'yı öldürmeye çalışacağım. Hiper şarjım da oldu. Hemen ultiyi de açalım arkadaşlar. Hiper şarj ulti var. Oha, çok iyi. Şimdi hemen şuradan Nita'yı da kestik mi? Çok iyi. Arkadaşlar ultimiz var yine. Hemen. Hmm. Üçüncü maçı da hemen kazanalım arkadaşlar. Şu Nita'yı hemen kestik. Nita diyecektim. Nita öldük. Ee, inşallah ölmezsin Tikçi. Çünkü şey de öldü. İkiye şey yapacaksın. Crow var. Crow'la savaşacaksın. İnşallah ölmezsin diye düşünüyorum. Ölürsen kaybederiz. Aa, güzel attı bombaları ama öldü. Ben bizim öldü. Ben tiki bilirim arkadaşlar. Ben tiki bilirim mi bilirim. Hmm. Neyse. Şimdi. Hı. Şarkı biraz korkunç arkadaşlar. Korktum. Hmm. Arkadaşlar ayna diyor. Ayna neymiş bakmak istiyorum ben diye. Bir ben de ileride mi? Ayna. Tek hesap mı? Da. Herkeste neden Gigi var? Herkeste Gigi var arkadaşlar. Oha, basılı tuttuğumuzda ne oluyor? Güzel, ben bunu daha yeni görüyorum arkadaşlar. Şu Gigi'yi öldürelim hemen arkadaşlar. Uzun süre de basılı tutabiliyoruz. Hmm. Gigi de uzun süre... Acaba ultisine ben ultisini bilmiyorum. Arkadaşlar Frank'ı çaldı demiştim ama o şeyi çalmış arkadaşlar. Adı neydi? Heh, Wednesday. Eli var ya kafasında. Bu çalmış Wednesday'i. Wednesday'i çalmış arkadaşlar. Bir savaşçı görsem şurada. Hemen ultiyi öldüreceğim onu da. O süper. Ne alaka? Bana yanıma hiç kimse gel. Hmm. Tek ama canım bir de olsun arkadaşlar. Öyle ultimi kalacağım. Oo. Ultisi bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Hemen şunu da öldürelim. Oo, üç kişi takım olmuşlar. Gelin bakayım buraya şöyle. Tam tamına üç kişi. Sen de gel buraya. Sen de gel. On üç kişi.
Oğlum bir de üzüntü atma bana, çok vuruyor. Öldürdük arkadaşlar. Buna kazandık. Gigi güçlüymüş arkadaşlar. Oo, biraz şey alalım. Bir kere oynayalım arkadaşlar. Mendy gelmiyor ama Gigi geliyor. Nedense Gigi geliyor arkadaşlar. Ama Gigi'nin gelmesi biraz kötü. Neden? Çünkü çünkü bayağı güçlü. Bayağı güçlüler. Botlar. Bota benziyorlar. Bota benziyorlar bunlar. Bot değil de bota. Bota. Hani olur ya. Ben de benim yerime robot oynuyormuş gibi işte. İşte. Hmm. On. Hmm, kaçalım şundan arkadaşlar. Şimdi ultimizi dolduralım, onu dolduralım. Gelsin hemen ultiyi kullanacağım. Gel bakayım oraya. Yanına arabamda deviyorum cingalabanca. Dedim ne görmedim ki sana fayda. Hadi bakalım. Onu almayalım arkadaşlar. Birazcık korkunç söylüyor arkadaşlar. Brawl Stars korkunçlaşmaya başladı. Şarkısı bile korkunç artık. Hmm. Nerede lan? Oo, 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 üç kişi takım olmuş şurada. Hoppa. Evet. Ben yine on birim. Bir olmuştum. on bir olmuş. on bir iyi arkadaşlar. Hmm. Şimdi hmm. Oo, şuradan hemen yapsın. Hemen şunu fırlat. Öl bakayım sana. Arabamda deviyorum tik kalabaca. Tutukta göremedim kimse. Efsanevi. Tekte efsanevi açtım. Bir tıkladım, efsanevi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar sizin hatırınıza inşallah karakter gelir arkadaşlar. on dokuz karakterim az karakter yani. Az karakter olduğum için karakter gelme şansı da var. Abone olup like atmayı unutmayın ki bundan bir karakter çıksın arkadaşlar. üç, iki, bir. Abone oldunuz mu? Abone olup like attıysanız basıyorum ve bastım. Ve hiper şarj çıktı arkadaşlar. Aga be. Neyse arkadaşlar, en azından iyi. Yine iyi. Arkadaşlar ooo yine gelsin hemen. Ender çıktı.
Bundan kötü çıktı biraz arkadaşlar. Ama altınımız dört bin sekiz yüz altmış. Mücevherimiz de bayağı iyi. O zaman hmm. Ee, yeni gelen karakterimizi ee, Daryl'a ne kostüm alalım arkadaşlar bu şeyi. Alamıyoruz bir de arkadaşlar. Yok. Yok, alabiliyoruz. Şunu alabiliyoruz. Korsan şeyi bence güzel arkadaşlar. Bu korsan şeyini hemen harcayalım arkadaşlar. Hmm. Gel bizimle. Ne? Gel bizimle ne? Arkadaşlar ne? Daryl korsan gemisinin kaptanı olmayı kabul ettiğinde yan gelip yatınca sanıyordu. Ama şimdi gemisinin koruması gerekiyor. Kaptanlığının zor olduğunu ner nereden bilebilirdi ki? Arkadaşlar bir Daryl'ı atalım. Ama aynada Gigi ile oynuyoruz değil mi? Doğru. Arkadaşlar ara şarkı birazcık titretti beni ya. Bu bayağı güzel. Bu etkinlik bayağı güzel arkadaşlar. Bu etkinlik giderse çok üzülürüm. Bu etkinlik kalsın ya Brawl Stars kapanana kadar. Brawl Stars kapanmayabilir de arkadaşlar. Brawl Stars bitebilir. Brawl Stars'ın Brawl Stars'a gelecek karakterler yüze kadar olur mu acaba? Çok merak ediyorum. Abi bunlar neden yük şey toplamıyorlar? Mal mı bunlar biraz? Ama özür dilerim de mal galiba bunlar. Yakınlarda bir kişi öldürdüm galiba. Arkadaşlar Ali diye bir karakter var. Yakın çevirlerdeki kişinin ayak izlerini gösteriyordu. Evet. Ula ben niye öldürüyorum sürekli? <clears throat> Şurada geldi bir tane. Arkadaş önemli ya. Hadi oyalanalım arkadaşlar. Hadi oyalanalım arkadaşlar. Olduk arkadaşlar. Hemen şunu tıklayalım. Hmm. Arkadaş olduk arkadaşlar onunla. Hmm. Arkadaş olduk ama öldüreceğim yapacak bir şey yok. Öldürelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar ya. Yok, Cahit diye isim olmaz. O ismini beğenmedim. Şunu alalım. İkisini de alalım hatta. Hoppa bak giyim bak arabamda yok duyuyorum kimseler ya. Tutup da göremedim kimse de fayda. Arkadaşlar yine Gigi ile kazandık. Ama birazcık bot oynuyor. Arkadaşlar bu kokla eli kokla yapmış. Ben de nasıl duruyor diyorum ya.
Arkadaşlar şöyle çok iyi geldi. Destansı. Aa, destansı da geldi. yüz elli şey geldi. Şeyi açmamız, Daryl'ı açmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kaç şey acaba bizim yirmi sekiz mi? Dur bir dakika. Mı? elli dört. elli dört değiştirme. Değiştirme ya, Suta daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar. Baya şey. Bir maç daha yapalım. Kapatalım videoyu. Annem gelir eskiden birazdan arkadaşlar. Aa, yirmi gelmiş bana. Çok iyi altın alma şansımız var arkadaşlar. Bir maç daha şey yapalım arkadaşlar. Ee, şunu da şey yap yapmak istiyorum ama açmak için iki zafer kazandı ya. Oynayamıyorum nedense. Üç ya da daha fazla savaşçı olmalı diyor. Üç daha fazla savaşçı var. Onda kısa savaşçım var arkadaşlar ama. Tamam. Uf. Ruh rengi diyor. Bir tane de tek hesaplaşmanın derin atalım. Videoyu hemen kapatalım arkadaşlar. Annem işten gelirse. Hmm, bırak artık şu telefonu falan der. Oo. Güçlü geldi biraz. Bunlar güçlü bak. Bunlar akıllı. Ayna gibideki gibi mal değiller arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar dört yük olduk. Bayağı iyi. Hmm. Çok iyi arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadım. Uzun zamandır demişim. İki gün, iki gün video atmadım arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilemeyi unuttum. Arkadaşlar sadece bir yere vurdum. Ulti çıktı. Ama karakter de çıkmıyor, çıkmıyor diyecektim. Hank çıktı. Hank güçlü de patladı balonu. Gel bakayım aslanım. Anadan dört gel. Seviyorum kuşlara bak. Öldürdük arkadaşlar. Kaç oldu bakayım? Bir hiçbir şey yapmadım. Ulti doldu. Evet, çevir. Çevir geliyor. Oo, oo, bu normal yedi yüklü. Macera geldi.
Güçlüyüz. Biz güçlüyüzdür abi. Altı yüz hatta şeyiz ama biz güçlüyüzdür. Neyse arkadaşlar, şunu açalım. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.